Türkiye'de benim de takip ettiğim Mesut Çevik'in hazırlayıp sunduğu bir teknoloji kanalı var YouTube'da. Mesut Çevik geçtiğimiz haftalarda bir arkadaşının başına gelen olayı anlatmıştı. Aldığı televizyonla ilgili, daha sonrasında gelişen olaylarla ilgili. Benzer bir durum benim de başıma bu geçtiğimiz hafta geldi. Bizde durum nasıl gelişti onu anlatmak istiyorum. Videoya geçelim. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün hayatın içinden bir konuyla sizlerle birlikteyim. Mesut Çevik'in dediğim gibi anlattığı olayda arkadaşı büyük bir teknoloji mağazasından oldukça pahalı ki anladığım kadarıyla ilk aldığı zamanki değeri yirmi beş bin lira, yirmi beş yirmi altı bin lira civarı ya da yirmi yedi yirmi sekiz bin lira civarı olan bir televizyon oluyor. Tahmin ediyorum televizyon büyük ekran bir O L E D televizyondu, öyle tahmin ediyorum. Alıyor ve televizyonu tabii biliyorsunuz Türkiye'de garantisi, garanti süreleri var. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. iki sene, üç sene öyle bir garanti süresi olması lazım. O garanti süresinin üstüne de ek olaraktan ayrıca para verip bir sigorta yaptırıyor. Sigorta yaptırıyor ve gerçekten de garanti süresinin bitiminden çok kısa bir süre sonra, aylarla ölçülebilecek kısa bir süre sonra televizyon ekranında bir arıza oluşuyor. Tekrar tahmin ediyorum muhtemelen hücrelerde yanma oldu. O L E D T V'lerde öyle bir durum var. Tabii ki hemen firmayla iletişime geçiyor. Diyor ki işte böyle böyle bir durum var. Servise yönlendiriyorlar. Ondan sonra e, diyor ki benim ekstra garantim de var bu tip durumlar için. Çok güzel diyorlar. İyi bir şey yapmışsınız. Ve nitekim servis diyor ki evet bu televizyon tamir edilemez. Çünkü O L E D T V'lerin öyle bir durumu var yani. Ekranda bir sıkıntı olursa ekranın tamamının değişmesi gerekiyor. L C D'ler ya da işte L E D T V'ler gibi arka ışığını değiştireyim, layer'ını değiştireyim falan tarzında bir şey yok. Dolayısıyla diyorlar ki evet böyle bir şey olacak. Sigortanızda olduğu için biz size e, televizyonun parasını iade edeceğiz. Yalnız gerçekten de evet öyle bir e, şey yapılıyor. E, ödeme, geri ödeme oluşturuluyor. Bizim burada refund deniyor ona. Bir refund oluşturuluyor. Çocuğun aldığı rakamı iade ediyorlar. yirmi yedi yirmi sekiz bin lira neyse işte o zamanki fiyatı yirmi beş bin lira neyse. İade ediyorlar. Yalnız şöyle bir durum var. Televizyonun bozulduğu tarihteki değeri doksan bin lira. doksan küsür bin lira. Yani sen o yirmi beş bin lira iade ediyorsun ama o televizyonu aldığı zamanki fiyatı, ama televizyon bozulduğu zamanki fiyatı doksan küsür bin lira. Yine de tabii diyor, şimdi Mesut Çevik de aynı şeyi söylüyor. Yine de diyor en azından en azından yirmi beş bin lirasını kurtardı bir şey peşinden falan yapar artık. Üstüne de bir soğuk su içecek. Yapacak bir şey yok. Hiç alamamasından iyidir. Şimdi aynı sigorta bizim burada da var. Ve nitekim iki bin yirmi bir senesinde bir O L E D T V ben aldım. Hayalimdi zaten O L E D T V'ler. Tam da böyle şey zamanı, Black Friday zamanı bizim televizyonun ses sistemi bozuldu. Önceki televizyonun ses sistemi bozuldu. E, gittim aldım. Aldıktan bir gün sonra da dedim ya ne olur ne olmaz ben bu sigorta işini bir yapayım. Dedim hani bu te- son teknoloji bir ürün ama ne olur ne olmaz. Bir de O L E D T V'lerde bu şeyi çok araştırmıştım ben. Ekranda işte e, üç dört saatten fazla aynı E, görüntü sabit kalırsa o sabit kalan hücrelerdeki görüntü şeyin yandığına dair, hücrelerin yandığına dair okumuştum zaten. Dedim olmaz ya, olur böyle bir şey, ne olur ne olmaz deyip ben de ekstra bir para verdim ve sigortayı yaptırdım. Netekim birkaç gün önce, yani geç bir on gün önce, on beş gün önce falan e, fark ettim televizyonun sol üst köşesinde e, eşim aşırı derecede kanal şeyin A T V'deki dizileri seyrettiği için, özellikle bir diziyi uyurken bile böyle tekrar tekrar döndüğü için kanal e, şeyin, A T V'nin amblemi maalesef orada bir böyle hani görülür görülmez bir yanık oluşturmuş. O da sadece iki renkte ortaya çıkıyor. Biri tamamen beyaz olursa ya da ambleminin bir koyu renk bir turuncu var biliyorsunuz. Koyu renk turuncu olursa ortaya çıkıyor. O da dikkatli bakan sadece görebilir yani. Öyle herkesin fark edebileceği bir şey de değil ama ben takıntılı olduğum için fark ettim onu. E tabii hemen aldığım mağazaya şey yaptım. Telefon açtım. Dedim ki böyle böyle bir durum var. iki bin yirmi birde almıştım ama ben ekstra bir şey yapmıştım. Çünkü Amerika'da e, servis şey garantileri çok kısa. Bir yıl. Gerçi bu televizyonun ekranı için ekstra bir şey de varmış. Bir sene daha varmış garanti. Ama ben iki bin yirmi birde almıştım. Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Üç buçuk sene olmuş ben alalı. Dedim ama benim ekstra şeyim de var. Sigortam da var. Dediler hemen bir kontrol yapalım. Bakalım. Ondan sonra gerçekten de dediler evet sigortanız var. Bir hemen servis gönderdiler. Biz götürmedik televizyonu. Onlar bir servis gönderdi. Yerinde inceliyorlar çünkü. Bir test yaptılar ekrana ve ekrandaki şeyi raporladılar. Özel bir fotoğrafını çekiyorlar. Raporladılar. İki gün sonra da haber geldi. Televizyon tamir edilemez, değiştirilecek diye. Şimdi aynı sistem burada da var. Yani size kalkıp da televizyonun aynısını vermiyorlar. Televizyonu siz aldığınız zamanki parayı refund ediyorlar. Ben de iki bin yirmi bir senesinde bunu örnek veriyorum. bin dört yüz doksan dokuz dolar almışım K D V dahil. Yani vergisi dahil almışım. Tax dahil olarak bin dört yüz doksan dokuz dolar almışım. Bana bir store credit kart şeyi çıkarttılar. Hediye kartı çıkarttılar. Onu da e-mail ile gönderiyorlar zaten bir barkodla. Gidiyorsun sen onunla istediğini alıyorsun. İstersen şey yap falan. Şimdi ben tabii mağazaya gittim. Dedim ki bu benim televizyon. elli beş ekran, elli beş inç. Ne oluyor? yüz kırk ekran mı oluyor? Tam bilmiyorum bu şeyini. elli beş inç. Bunun muadili ne? Şimdi benimkisi iki bin yirmi bir senesi üretildiği için C birdi. Dediler ki artık onlar yok. iki bin yirmi üç C üç var. Bir de son daha yeni gelen bir tane C dörtler var. Çocuk da beni tanıyor. Ee, daha önce de muhabbetimiz var. Türkçe konuşan bir çocuk. İstanbul Ermenisi bir çocuk. Dedi ki ben yerinde olsam dedi kardeşim dedi C dört almam. Çünkü dedi her şey aynı. Kasa da aynı. Özellikler de aynı. Sadece ekranı biraz daha parlak. Ben de çok parlak ekran sevmiyorum zaten. Karanlıkta seyrettiğim için genelde. Sevdiğim filmleri falan. Dedi C üç al. Paran cebinde kalsın. Peki dedim C üç kaç para? Şimdi ha dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Ben iki bin yirmi bir senesinde İki düşük modelini, aynı ekran büyüklüğündeki iki düşük modelini bin dört yüz doksan dokuza almışım. İki üst model, yani iki yıl üst model daha özellikli televizyonun bugünkü fiyatı ise bin üç yüz doksan dokuz. Yani yüz dolar daha ucuzlamış. iki yüz model olmuş ama daha ucuzlamış. Ben de dedim ki buna dedim ne kadar fark verirsem ben altmış beşini alırım bunun. altmış beş inçini alırım yani. yüz altmış beş ekran mı? Öyle bir şey oluyor herhalde. Tam emin değilim ondan. Ne kadar verirsem farkını bunu alırım. Dedi ki işte K D V dahil, ona bir K D V dönüyor. Çünkü K D V dahil işte dedi yaklaşık dedi üç yüze dolara yakın bir şey vereceksin. Fark verirsen alırsan. Tamam dedim, öyle yapalım. Daha üst modelini hem de daha üst, e, ekranı, daha, yani daha büyük ekranını almış oldum. Şimdi burada dananın kuyruğu koptu değil mi? Yani de, e, Türkiye'de fiyat yirmi beş bin liradan doksan küsür bin liraya çıkmış. Daha yeni dün kontrol ettim, doksan üç bin liraydı en son o bahsettiğim televizyon. Bizim burada ise yüz dolar düşmüş. Ben üstüne birazcık rakam ödedim. Bir büyüğünü almış oldum. Ve iki yüz üç yüz dolara yakın bir para ödedim. Ka-, bunun içine tax dahil. Onu da on iki takside bölüyor vade farksız. O şirketin kartı olduğu için bende. Bu birinci dananın kuyruğuydu. Şimdi dananın kuyruğu ikinci kez kopuyor. Dün ben register için, yani televizyonumu sisteme kaydettirmek için sayfayı açtığımda, bu firmanın sayfasını açtığımda benim cuma günü aldığım televizyonun pazartesi günü tekrar yüz dolar daha ucuzladığını gördüm. yüz küsür dolar hatta. yüz dolar da değil. Fiyatı daha da düşmüş. Hemen şey var. Online chat var. Online chatte yazdım. Dedim ki ben arkadaş bunu cuma günü teslim aldım. Ama dedim siz dedim yine fiyat ucuzlatmışsınız. Hemen dediler price match, yani fiyat eşitlemesi yapalım. Bana yüz on dolar kartıma iade yaptılar arkadaşlar. Yani demem o ki ben o sigortayla üç sene sonra, üç buçuk sene sonra, iki buçuk üç sene sonra işte neyse üç model üstünü, yani iki üç sene daha yeni modelini, daha özellikli modelini, bir üst şeyini, ekran büyüklüğünü sadece vergisini ödeyerek almış oldum. Aradaki fark bu. Ama tekrar söylüyorum, burada yargılarken şuna bakmak lazım. Evet, Türkiye'de zaten vergiler inanılmaz. Yani bu rakamlara düşünseniz aradaki fiyat farkını. Sadece enflasyona da açıklayamazsınız yani. Müthiş bir vergi farkı var. Ama aynı zamanda yani burada bir şey de var. Enflasyon olayı da var. Sadece vergi değil. Enflasyon var. Üst üste bunlar binince tabii ortaya böyle bir görüntü çıkıyor. Yani hep diyorlar ki Amerika'da hep işte olumsuz yanlarını anlatıyorsun. Hiç mi iyi bir şey olmuyor diyenler var. Aha bu da iyi şeylerden bir tanesi işte. Hani sonra demeyin hep olumsuz şeyleri anlattı, iyi bir şey paylaşma. Aha bu da iyi şeylerden bir tanesi. İyi bir şey de paylaşmış oldum sizinle. İşte bu paylaştığım şeyi de abone olan arkadaşlar hemen farkına vardılar. Hatta bildirimini açanlar video gelir gelmez videodan haberdar oldular. Ya gitgide profesyonel YouTuber oluyorum. Bak konuyu nasıl oraya bağladım. Evet, abone olmayanlar varsa arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Bildirimleri açarsanız böyle işte bonus videolarla da karşınıza gelmiş olurum. Hem ilk siz öğrenmiş olursunuz. E tabii bir de beğeninizi de alırım. Güzel olurdu. Sizin başınıza böyle bir şey geldiyse yorumlarda belirtirseniz siz nasıl bir durumla karşılaştınız, nasıl şey yaptınız bunları anlatırsanız sevinirim.
Orada güzel etkileşimler oluyor. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.